Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Baldi'nin ilk sürümü ile, ile mod menü yapacağız ve mod menümüzü yükleyeceğiz arkadaşlar. Baldi kaynağı, baldı, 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 ba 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 ba. Şuraya o benim ben baldı, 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 baldı. Evet. Baldı mod menü, bal, oğlum baldı, baldı, ba, baldı. Aa! Aa! Baldi mod menü. Aa! B. Baldı egze. Sakın. Bu budur inşallah. Ben in education and learning. Bu mudur? Bu mudur arkadaşlar? Bu mudur? Baldi egze diyor. Oğlum inşallah budur ya Rabbim.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Birinci G P S Fence. İnfi evet. Tamam. Evet. O kadar böyle bir mod menü yapmışlar ki.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Good one. Great job. That's right.
Bu farklı bir mod menü arkadaşlar.
Problem. I can't believe it.
O kadar küçük.
You're incredible.
Bak ya. Zaten eskiden de bir kullanmıştım Baldi.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
iki bin on sekizin Baldi'si işte.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Lan.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
on iki.
Great job.
Ah, üç değil.
That's right.
Eksi üç.
Problem two. I can't.
Evet, yanlış yaptık. Şimdi de gideceğiz. Gideceğiz. Gota sweep var. No dedi gına hols amca gelme. Benim peşime.
No running in the halls.
Ah!
No running in the halls.
Lan! Ha! Bunlar bizi oynamamayacağımızı istiyor. Şimdi anladım lan. Tamam artık. No dedi gına hols amca artık beni yakalayamazsın. O bana yardım ediyor arkadaşlar.
on. on dört. Tamam. Bak bak, tik burada ya. Bu tik de biraz yamukta yani. Base Kelly Games öyle yapıyormuş. Ah! Hala yok lan. Let's play'i yapacağım ben ya. False true. Ingress player. No need gonna hold amca bak. Gelirsen seni döverim. Ne gelmesi ya? Ben kim kimi kandırıyorum ben? Oğlum ben oğlum. O bana zaten yardım ediyor. <gasps> Let's play geliyor. Eğer Let's Play'de şey yaparsak ne olur lan? Baldi Injuries Player. True. Bir yapalım.
Let's ready go! Oops, you messed up. One, two, three, four.
Ha öyle. Şarkı yok.
Wow, that's great.
Let's play.
Let's play again sometime soon.
Let's play again. Sen de.
No running in the halls.
Ay neden de?
<laughs>
<laughs> Durun arkadaşlar. Kulağım kaşındı da. Evet, oldu. Ve zınglıyoruz.
Let's play. Let's play. Go. One, two,
Injured player.
three, four. Wow, that's great. Let's play again sometime soon.
Let's play again. Bakın Baldi orada. Baldi oralara, oralara buralara gidiyor. Dur. Geliyor. Congratulations'ı yapacağız şimdi. Şimdi basacağız, tamam mı? Bir. On. Burada parmaklarımla yapmıyorum he, ben söyleyeyim. Ben size söyleyeyim yani. Please sen de buralarda gez ya. Çıkız.
Looks like it's sweeping time.
Şöyle bir duvarların içinden bakın.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Babuş sen oradan mı geliyorsun? Kota
Gotta sweep, sweep, sweep.
Baldi bab. Eğer kestirmeden geliyorsa bak. Mod menü açarım. Ingress player'ı yaparım ben sana. Gota sweep. Gota sweep sweep sweep.
Aha bak orada. Manyağım. Uşağım sen hala bitirmedin mi? Eksi üç. On üç. Yeah baby. English player'ı açayım ben şöyle. Oha! Gel. Gel. Hadi. Ana şarjım az lan. Bir şey olmaz. Aga! Congratulations yapacağım. Sen bir git ilk önce. Ama keşke dondurum dondurma da olsa. Karakterleri böyle dondursaydık. Oha! Lan böyle bayağı iyi. Bak, Baldi'yle böyle altımıza bakamıyoruz, artık bakabiliyoruz. Bak. Ana. Şimdi tam bir gerçekçi Baldi oldu ha, ben söyleyeyim. dört bir
Congratulations! You found all seven notebooks! Now all you need to do is...
No running in the halls. No running in the halls.
<laughs>
Geliyor.
I wanna play with someone.
Ve karakterler donsaydı iyi olurdu ama.
Gotta sweep, sweep, sweep!
Hadi. Arkadaşlar bakın, son çıkışa geldiğimde Baldi'nin in Injurious Player'ı kapatacağım.
No running in the halls.
Crafters'ı şey yapayım. Bu beni gene Baldi'ye ışınlar. Woo! Bakalım buradaki ilk sürümündeki şarkısı nasıl? Ay. Ve Keşke.